Yangının ilk çıktığı nokta e, olarak tespit edilen Silifke'nin Kırtıl mahallesindeyiz. Buradan yangının yayıldığı e, tahmin ediliyor. Kırtıl, e, İmamuşağı, Balandız, e, Metçem Çimento Fabrikası'nın olduğu bu alanda, geniş bir alanda yangın e, on üç Ağustos öğle saatlerinden bu yana e, devam ediyor. Doğal olarak gece e, hava araçlarıyla müdahale etmek pek mümkün olmuyor. Ancak gündüz saatlerinde şu anda hava araçlarıyla da müdahale ediliyor. E, karadan da e, Sayın Valimiz Atilla Toros'un koordinasyonunda hem havadan hem karadan e, çalışmalar devam ediyor. Biz de Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak e, diğer e, kurumlarımızla beraber e, yangın söndürme e, koordinasyonu içerisinde araç gereç e, personellerimizle beraber e, müdahalelerde bulunuyoruz. Gördüğünüz gibi e, Kırtıl'da çok geniş bir alan zarar görmüş. Evlerin yüzde yetmişi yanmış. Yine İmamuşağı'nda aynı şekilde. Balandız'da ormanlık alan daha çok zarar görmüş. E, çimento fabrikasına Metçem'in olduğu bölgeyi de gezdik. Orada şu anda e, fabrikaya e, henüz bir zarar söz konusu değil. Tedbirler almış. Bir tehlike de şu anda görülmüyor. Ancak tabii ki tamamen söndürme çalışmaları e, bitmeden e, tehlike geçmiş sayılmaz. E, hem e, havanın rutubetsiz olması, kuru olması, bunun yanında çok kuvvetli Poyraz'ın olması işleri e, bir hayli güçleştiriyor. E, sadece kurum ve kuruluşların araçları, gereçleri, personelleriyle bu mücadele e, devam etmiyor. E, her zaman olduğu gibi vatandaşlarımızın da çok büyük katkısı var. Az önce İmamuşağı'nda bir e, dar bölgeye, e, yolun oldukça dar bir bölgesine arkadaşlarımıza girdik. Orada orman yangınının evlere sıçramaması için e, holderlerle, yani ilaçlama makinalarıyla ve bizim itfaiye aracıyla beraber e, vatandaşların yangını e, yerleşim yerlerine sıçramaması için çalışma yaptıklarını gördük. Hep beraber vatandaş, e, kamu kurum ve kuruluşlarımızın, ilgili e, kurumlarımızın personelleriyle beraber umut ediyorum bu tehlikeyi de hep beraber bertaraf edeceğiz. E, geçmiş olsun. E, zarar gören yurttaşlarımıza özellikle e, geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Mutlaka devlet yanlarındadır. E, biz de yerel yönetimler olarak e, şu anda Silifke Belediye Başkanımız Mustafa Turgut, Mersin Milletvekilimiz Gülcan Kış'ta yanımda beraber bu bölgeyi geziyoruz. İtfaiye Daire Başkanımız, diğer tüm bürokratlarımız e, beraberce geziyoruz. Biz de söylediğim gibi valimizin koordinasyonunda olan bu çalışmalara var gücümüzle katkı veriyoruz. Geçmiş olsun.